Uşak mavi renkte. Acaba Uşak bu noktaya gelmeyi nasıl başardı? Gamze Elçi şimdi Uşak'ta bizi bekliyor. Gamze, sözü sana bırakalım. Ayrıntıları aktar bize lütfen.
Evet, Uşak haritada mavi rengi aldı ve en az riskli, en düşük riskli kategoride yer alan Ege'nin incisi olmuş oldu. Bir anlamda da aslında Ege'nin mavi boncuğu diyebiliriz Uşak için. Uşak peki bundan sonra ne olacak? Normalleşme sürecine geçmiş oluyor ve tüm Türkiye'de olduğu gibi, ama tabii düşük riskli olduğu için daha da farklı bir normalleşme burada uygulanmış olacak. Şu anda Uşak'ta meydandayız biz de. Kameraman arkadaşım İsa Mustafa Eraslan da gösteriyor. Türkiye genelindeki tüm okul öncesi ilkokullarda sekiz ve on ikinci sınıflarda eğitim öğretim bugün başlıyor. Uşak düşük riskli ve olduğu için de burada ilaveten ortaokullar ve liseler dahil tüm kademelerde eğitim öğretim başlamış olacak bugün. Hafta sonu sokağa çıkacaklar artık Uşaklılar. Tamamen kalktı. Cumartesi pazar yasak vardı biliyorsunuz her yerde. Uşaklılar da dışarıya çıkabilecek hafta sonunda. Restoran, lokanta, kafeterya, tatlıcı, pastane, kıraathane, çay bahçesi sabah yedi ile akşam on dokuz saatleri arasında elli kapasiteyle çalışabilecek ve bugün de sabah saatleri itibariyle buradaki restoranlarda, çay bahçeleri, kafelerde de hareketlilik var. Herkes bundan memnun tabii ki. Halı saha, yüzme havuzu benzeri tesisler de sabah dokuzda akşam on dokuz saatleri arasında yüzde kapasiteyle açılmış olacak. O noktalarda da yine hazırlıklar bugün itibariyle başlamış olacak. altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altı grubundaki vatandaşlarda sınırlama vardı. Görüyorsunuz amcamız da bu sınırlamanın kalkmasıyla birlikte bugün artık dışarıda e, özlediler tabii ki. Onlar da sadece belirli saatlerde dışarıdalardı. Uşak bu sınırlamadan muaf artık normalleşme süreci kapsamında mavi rengi kapınca yaşlarda soluğu dışarıda almış oldular sabah saatleri itibariyle. Nikah ve nikah merasimi şeklindeki düğünlerle ilgili de Uşaklılar az riskli olduğu için ve mavi renkte olduğu için yüz kişi kapasiteyle yapabilecekler nikah ve düğün merasimlerini. Tabii ki herkes bu karardan oldukça memnun. Memnunlar ama tabii ki e, tedbiri de elden bırakmıyorlar. Her türlü önlemi tekrar almaya devam edecekler. Mavi renkteler, düşük riskler ama bu demek değil ki maskesiz tabii ki dolaşmayacaklar. Maske olacak ama bazı noktalarda da yine tedbirli şekilde davranacaklar. Zira görüyorsunuz ekipler de buradalar. Kontrol elden hiçbir şekilde bırakılmıyor. Tabii yanlış anlaşılmalar da olmasın. Az riskli, düşük riskli diye vatandaşlar rehavete kapılmasınlar. Az riskli evet ama bazı normalleşmelerde e, tamamen e, daha fazla normalleşme hakkına sahip olabilecekler ama tabii ki kurallar sıkı bir şekilde devam edecek. O yüzden ekipler de burada, Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, trafik ekipleri de E, buradalar. Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler vatandaşları uyarıyorlar. Maske ile ilgili yanlış maske takımı varsa ya da maskelerini düzgün takmayanlar ya da hiç takmayanlar olursa o kişiler de burada uyarılacaklar. Evet, kafelerde, restoranlarda hareketlilik var dedik. Ana cadde üzerinde çok fazla şu an kafe göremiyoruz. Ara caddelerde var. Sabah saatleri itibariyle ara caddedeki kafeteryalarda da, çay bahçelerinde de hazırlıklar vardı. Çaylar demleniyordu. Gelen müşterilere ikram edilmek adına tabii ki dikkat ederek yine e, sadece yeme içme kısmında e, o an maskeler çıkartılıyor. Ancak hemen sonrasında hızlı bir şekilde e, yenilip içildikten sonra maskeler tekrar takılıyor. Uşak'tayız şu an. Uşak'ın meydanını da gösterelim kameraman arkadaşımla. Hemen valiliğin önünde Uşak'ın meydanı burası. Tabii ki Uşaklılar memnun. Onlara da tabii soracağız şimdi onlar ne düşünüyorlar acaba diye. Yanıtlarını da alacağız ilerleyen dakikalarda. Sabah biraz sohbet ettik. Herkes memnun bu karardan. Nasıl bu hale geldiler? Yani mavi rengi nasıl hak ettiler? Tabii ki kurallara sıkı bir şekilde uyarak. Maskesiz dolaşmadılar. Bu meydanı neden gösterdik? En çok kalabalık olan nokta burası Uşak'ta.
Evet.
Hemen yanında da bir çay bahçesi gibi bir meydan da var.
Peki.
Görüyorsunuz aslında kalabalık olabiliyor. Çünkü işlerine insanlar buradan, bu noktadan geçerek devam ediyorlar Uşak'ta. Ama tabii ki tedbiri elden bırakmadan bütün kurallara uyarak bu şekilde burada mavi rengi aldı Uşaklar diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.